İlyas Kalimnos'ta değilse başka nerede olabilir? Bu Rodos şövalyelerine ait başka nereler var burada? Evvela ona bakmak lazım.
İrili ufaklı adacıklarla doldur Oruç Reis. Hepsini tek tek dolaşmak ayrı vakit. Hadi dolaştık diyelim. İlyas'ın nerede tutulduğunu bulmak ayrı vakit. İki güne hiçbiri sığmaz.
Nasıl bulacağız o vakit İlyas'ı? Nasıl kurtaracağız ellerinden?
Ben bulacağım İlyas'ı. Kalimnos'a gideceğim. Pietro'ya teslim olacağım. İçeri girip ne yapıp ne edip İlyas'ın tutulduğu yeri öğreneceğim.
Asla olmaz. Seni onların elinden alabilmek için ne mücadeleler verdik. Şimdi kendi elimizle Kalimnos'a mı göndereceğiz?
Hızır doğru der. Seni teslim edecek olsak baştan şartlarını kabul ederdik.
Sizin için de benim için de zordur bilirim. Ama başka çaremiz yok Oruç Ağam. Pietro beni kitap meselesiyle alakalı ister. Zaten biz kitabın sırrını çözdük. Gidersen bir şey kaybetmeyiz. Ama kalırsam İlyas'ı kaybedebiliriz.
Girdin diyelim. Nasıl öğreneceksin İlyas'ın yerini? Oradaki casuslarımız öğrenemedi. O kadar kolay mıdır yerini öğrenmek?
Casuslar dışarıdalar. Ben içeri gireceğim. Hem bu işlerde tecrübem var. Nereden ne malumat toplanır iyi bilirim.
Hiç içim el vermez Meryem. Ya girer de çıkamazsan? Ya gider de geri dönemezsen?
Bunca hadisenin sebeplerinden biri de benim. Bırak bari şimdi elimden geleni yapayım. Hem önce bir İlyas'ın yerini öğrenelim. Ben içeriden kurtulmanın bir yolunu bulurum.
Tek bir şartım vardır. İlyas'ın yerini öğrensen de öğrenmesen de kaleye girdiğin günün akşamına kaleden çıkacaksın. İlyas bizim için elbet değerlidir. Lakin bu uğurda bir de seni kaybetmeyi göze alamayız.
Tamam.
Meryem'le birlikte biz de Kalimnos'a yelken açacağız. Neresi vardı Kalimnos'ta saklanacağımız Piri?
Kalenin kuzey duvarına bakan sokaktadır beşinci ev. Çatısında bir güvercinlik vardır. Orası bizim casusların da gizli mekanıdır. Kaleden çıkınca direkt oraya gelirsin Meryem.
O halde biz de kitaptaki malumatlara uyup Kalimnos'ta saklanabileceğimiz bir koy bulacağız. Gemiyi de oraya yanaştıracağız.